Merhaba arkadaşlar, Polonya Varşova'dan hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Konumuz çok önemli. Bugünkü konumuz ne olacak arkadaşlar? Turistik vizalarla, Schengen vizalarıyla Avrupa'ya gelip Avrupa'da oturma izni alabilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü bu video YouTube kanalında da izlerseniz ilk videodur. Bu kadar detaylı bir açıklama yapan ilk videodur. Çünkü birkaç tane video biz gördük, baktık. Aa, konuşmalardan açıkçası hiçbir şey anlayamadık. Sonuca varamadık. Alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Sonuç belli değil arkadaşlar maalesef. Onun için videolarımızı net, doğru düzgün takip edin arkadaşlar. Bu videolar niçin çekiliyor? Sizleri bilgilendirme amacıyla çekiyoruz bu videoları. Bu videoları çekiyoruz ki bilginiz olsun her şeyden arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz ilk defa biz e, A bir belgesiyle başka bir örnek veriyorum Polonya dışına çıkıp çalışabileceğinden bahsettik. İlk defa A bir belgesini e, biz tanıttık arkadaşlar. Maalesef hiç kimsenin bununla ilgili bir bilgisi yoktu ama artık herkesin bir bilgisi var. Yani videolarımız oldukça faydalıdır arkadaşlar. Videolarımızı izleyin, takip edin, kanalımıza abone olun. Özellikle buraya gelmek isteyen arkadaşlarımızı bunlar ilgilendiriyor. Çünkü bunlar en çok sizlerin işine yarıyor bu bilgiler arkadaşlar. Bizim de burada gayemiz, amacımız sizleri bilgilendirmek, doğru bir yol sizin için, yol haritası sizin için çizmektir. Konumuza dönecek olursak her şeyi anlattık. Bu videonu YouTube kanalında başka bir kanalda bulamayacağınızı da anlattık. Evet arkadaşlar, turistik Schengen vizasıyla Avrupa'ya gelirseniz Avrupa'da çalışma ve oturum kartı alabiliyorsunuz. Bu kadar net bu iş. Alabiliyorsunuz arkadaşlar. Geldiğiniz zaman turistik Schengen vizasıyla geldiğiniz zaman vizalarınızı heba etmemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz. Özellikle Türk vatandaşları için Türkiye'den vize almak oldukça zor. Yani imkansız gibi bir şey. Bir vize alıyorsunuz turistik olarak otuz günlük, yirmi günlük veya bir aylık, bir yıllık bir vize alıyorsunuz. Geldiğiniz zaman Avrupa'da yaşaya, yaşamak istiyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Burada yaşamak için farklı yollara el atıyorsunuz. Ya kaçak kalıyorsunuz, kaçak olarak yaşamaya devam ettiriyorsunuz hayatınızı ya da ne yapıyorsunuz? İltica olarak başvuru yapıyorsunuz. Çünkü başka bir seçeneğinizin olmadığını düşünüyorsunuz. Ama öyle, oysa ki öyle değil arkadaşlar. Turistik vize ile bile Avrupa'ya gelirseniz burada oturum ve çalışma izni hakkını alabilirsiniz. Yani çalışabilirsiniz, oturum izni de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun tabi prosedürleri var. Biz buradan bu prosedürleri anlatmaya kalkarsak arkadaşlar, inanın bana sabah olur. Bununla ilgili tabi ayrı bir video çekip anlatmayı düşünüyoruz ama özellikle bu videoyu kimler için yayınlıyoruz?
Daha geçenlerde de böyle bir muhabbet oldu. Arkadaşlarımız şunu söyledi. Aradılar bizi Almanya'da. İşte e, Cesur Bey, biz buraya turistik e, vizeyle geldik. Schengen vizesiyle geldik. Vizamızın zamanı doldu. Gidemedik, uzatacağımızı bilemedik ve kaçak olarak kaldık. Şu anda da ilticaya başvuru yapmak istiyoruz. Bize bu konuda yol gösterir misiniz? Tabii ki biz arkadaşlara iltica konularıyla ilgili herhangi bir çalışmamız oldu, olmadığını e, ilettik, bildirdik. Keşke bize vizanız olduğu zaman arasaydınız turistik vize, bu işlemin bir çözümü vardı. Arkadaşlar bakın, bu videolar niye hizmet ediyor? Sizin için bu videolar ne amaçla çekiliyor arkadaşlar? Bilgilendirilmiş olun diye. Örnek veriyorum, her şeyden bilginiz olsun diye. Bakın, ilk defa biz A bir ile ilgili bir yayın yaptık. Artık Avrupa'da hemşerilerimiz A birin ne olduğunu biliyor. Artık e, Polonya vizasıyla örnek veriyorum, gidip Almanya'da şurada burada örnek veriyorum. Tabii bunlar hepsi bir örnek. Çalışabileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Faydalı bir video. Faydalı, faydalı malumatlar veriyoruz size arkadaşlar. Faydalı bilgiler veriyoruz. Onun için kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi, ee, videolarımızı cani kulaktan dinlemeyi, izlemeyi unutmayınız. Özellikle bu videolar Avrupa'da yaşayacak olanlar için ve Avrupa'da yaşamakta olanlar için yayınlanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi turistik Schengen vizesiyle buraya gelirseniz, Avrupa'ya gelirseniz arkadaşlar, Avrupa'da hem oturum izni alabilirsiniz hem çalışma izni alabilirsiniz arkadaşlar. Onun için buraya turistik vizeyle gelen arkadaşlar vizanızı heba etmeyin. Bir daha öyle bir şansınız olmayacak. Gidip vize alamayacaksınız arkadaşlar. Durum her gün daha kötüye gidiyor. Türkiye'den hepimiz ne kadar reddilerin, ne kadar e, bu işlerin sıkıntılı olduğunu çok iyi biliyoruz. Onun için buraya geldiniz mi bunun kıymetini bilin. Arkadaşlar bunlar da yasal hepsi. Yasal. Kimse kalkıp size oturum izni veremez. Yani ben size kalkıp oturum izni veremem. Ben size kalkıp vize veremem. Ben size sadece yol gösteriyorum. Bu yollarda kanunlarda var arkadaşlar. Yasal yollar yani. Buraya geldiğiniz zaman bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bazılarınız diyorsunuz ya turistik Schengen vizesiyle geldiğimiz zaman hiçbir yolu yok. İşte konsol olmadığını söylüyor. Ben de size diyorum ki bunların yolu var arkadaşlar. Ve bunların yasal yolları var. Yasal çözümleri var. Onun için vizalarınızı heba etmeyin. Geldiğiniz zaman muhakkak muhakkak turistik vizeyle gelip eğer burada yaşamak istiyorsanız, ki sözümüz yaşamak istiyor, isteyenlere, eğer yaşamak istemiyorsanız sadece gelip turist olarak gezip gidecekseniz orada bir sıkıntı yok. Ama burada yaşam düşünüyorsanız vizanızı heba etmeyin. Geldiğiniz günü müracaat edin bizlere veya kendiniz e, araştırın. Göreceksiniz ki bunlar mümkündür arkadaşlar.
Biz de elimizden geldiği kadar size bu konularda zaten yardımcı oluyoruz. Bundan sonra da yardımcı olmaya devam edeceğiz. Turistik Schengen, tekrar ediyorum, turistik Schengen vizesiyle gelen arkadaşlar vizalarınızı heba etmeyin. Sizler Avrupa'da hem oturma izni hem çalışma izni hakkı alabiliyorsunuz. Bu video ile ilgili de, prosedürlerle ilgili de ayrı bir video çekip sizi bilgilendireceğiz. Çünkü şu an bunları anlatmaya kalkarsam bu video yaklaşık olarak otuz beş kırk dakikalık olacak ve bunu izlemeyeceksiniz, sıkılacaksınız arkadaşlar. Onun için ileride bununla ilgili prosedürleri anlatacağız. Ama şunu bilmiş olduk artık. Turistik Schengen vizesiyle, tekrar ediyorum, tekrar tekrar Avrupa'da hem oturum izni alabilirsiniz hem çalışabilirsiniz. Vizalarınızı heba etmeyin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olup videolarımızı devam ettireceğiz. Bir de şunu soruyorsunuz, Cesur Bey niye sık sık video çekmiyorsunuz? Arkadaşlar biz çalışıyoruz aynı zamanda. İşlerimiz güçlerimiz var. Her zaman kalkıp elimize tripodumuzu alıp e, video çekemiyoruz maalesef. Elimizden geldiği kadar işte sizler arıyorsunuz, e, bilgi alışverişinde buluyoruz, bulunuyoruz, bilgi istişaresinde bulunuyoruz. Ne yapıyoruz? E, bakıyoruz ki bir konunun aciliyeti var, insanlar mağdur oluyor. O mağduriyetleri gidermek için, sizleri bilgilendirmek için hemen bir video çekip elimizden geldiği kadar paylaşıyoruz ki en azından bilginiz olsun arkadaşlar. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu bilgileri hiçbir kanalda bulamıyorsunuz. E, bulamadığınız için de ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız. Bizleri izleyip takip edeceksiniz ki siz de Avrupa'da bilgi sahibi olasınız arkadaşlar. Çünkü önemli, gerçekten önemli videolar paylaşıyoruz. Bunu zaten izleyenler, bizi takip edenler biliyor. Görmediğiniz, bilmediğiniz, ee, hiç daha doğrusu aklınıza gelmeyecek konuları anlatıyoruz arkadaşlar biz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ayrıcalıkla hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar. Varşova'dan hepinize sevgi ve saygı dolu selamlarla.